Dostlar merhaba. on yedi Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi akşamındayız. Arılıktayız. Geçen hafta kovanlarımıza kek, bal karışımı falan vermiştik. Onların ee, bitenleri, güçlü olanları böyle bitirmişler. Onları kovanlarından aldık. Böyle geriye poşet dibinde kalanları da çekmesi için böyle dışarıya bıraktık. Doğa uyanmaya başlamış. Tavuklar da burada gerçi ama böyle fasulyelerimiz büyümüş artık iyice. Şu arada çiçeklenmiş. O bölgede de fasulye var. Fazlasıyla. Geriden geliyor yavaş yavaş. Birazdan da burada bir poşetleri temizliğini yapacağız. Şu biten fondonlarımızın poşetlerini ben çıkarıp atmıştım. Ee, onların temizliğini yapacağım. Doğayı kirletmiyoruz hiçbir şekilde. Böyle. Mesela burada da fasulyelerimiz var. Sonradan daha derinde olanlar. Böyle. Onlar daha geriden geliyor. Kademeli ekim gibi olmuş. Böyle toprak yüzünde çıkanlar böyle bayağı bir gürleşmiş. Bunlar bir on beş güne çiçeklenir diye düşünüyorum. Bunlar da onun arkasından iki üç hafta sonra da bunlar çiçeklenir. Polenle ilgili zaten nektarla ilgili bir sıkıntı yok. Yedi veren limonlarımız açmaya başlar. Şubat ayının ortasındayız. on gün sonra zaten Şubat'ı da uğurlamış olacağız. Ee, ayın yirmisi itibariyle de cemreler düşmeye başlayacak zaten. Cemrelerden sonra da tamamen sıcaklar, havada hissedilir sıcaklar kendini göstermeye başlar. Arada e, genişletmiş olduğu yavru sahasını tamamen yavruya çevirerek e, koloniler hızla gelişim göstermeye başlar. Ondan sonra ham petek verme işlemlerimiz de başlar. Bakalım, tavuklar bu tarafa doğru hızlı bir şekilde geldi. Kenardaki yeşillikleri onlar yedi sağ olsun. Geriye kalanlar da burada zaten. Bu bölgede de mesela fasulyelerimiz böyle bitmeye başlamış, büyümeye başlamış.
Ballı babalarımız burada. Ballı babalarımız da açmaya başlamış. Burada bahar kendini göstermeye başladı. Burada yağmurun fazla yağmasından kaynaklı böyle küçük bir sel oluştu. O selle birlikte de bu tarafa komple bir buğday tohumu gitti. Bu taraf bayağı bir buğdaya kesti, ota kesti. Tabi aralarında çıkan fasulyeler var böyle. Artık buğdayla birlikte büyürler. Çünkü buna bir e, ayıklama ya da ilaç atma durumu söz konusu değil. Böyle bir şey de yapamayız zaten. Hepsi birden kurur. Bakın bunlar iyice büyüyen fasulyeler. Bunlar bir on beş gün sonra tahminimce e, Mart'ın ilk haftasıyla birlikte çiçek açmaya başlayacaktır. Şöyle arılığımızı bir gezmiş olalım. Buralar hep fasulye. Muhtemelen bu bölgede fasulyenin çok az olması, çok az olmasının sebebi tam anlamıyla böyle derine ekmiş olduğumuz tohumların kapatma işlemini gerçekleştirirken derine ekmiş olduğumuz tohumların daha geç çıkması. Bakın daha yeni bir karış olan fasulyeler bile var burada. Daha iyi. Şurada iki ay yağmurlu gitse zaten bunlar tamamen e, kendini kurtarır. Çünkü bu, bu böyle bakıldığı zaman arada bir şey yok gibi ama ara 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 on santim on beş santim aralı bir sürü bu bölgede bile fasulye kendini göstermeye başlamış. Şu arada güzel papatyalanmış. Bunlardan güzel nektar gelir. Pardon, polen gelir. Arı zaten bazı kovanları kontrol ettim. Ee, çıta kontrolü de yaptım. Yavru sahaları genişlemeye başlamış arıların iyice. Polen, güzel polen var. Ee, polen stokları da güzel. Arı ee, hava sıcaklıklarını birazcık daha artarsa tamamen böyle paket yavru dediğimiz ee, sisteme kendini geçirecek.
Tavuklar buralara kadar geliyor. Onları da tilkiler buradan böyle daha da yakın olmamızdan kaynaklı doğayla iç içeyiz zaten. Buradan tilkiler de kısmetini, nasibini alıyor. Her ne kadar istemediğimiz bir durum olsa da doğanın kanunu. Burada bir defne fidanımız var. O da toprağa indirdik bir beş altı ay önce. İyice kendini kurtarır duruma gelmiş. Bu boşluklara da zeytin fidanı ektik. İşte bir taraftan e, fidan ekiyoruz. Bir taraftan arıyla uğraşıyoruz. Yavaş yavaş kendilerine e, böyle kendimizi elimizden geldiğince böyle doğayla, buradaki yaşam koşullarına kendimizi adapte ediyoruz. Buraya da bir avokado indirdik. Bakalım inşallah tutar. Tavukları da buradan ön tarafa doğru yolcu etmiş olalım. Güneş de artık dağın arkasına geçti. Kendini tamamen bıraktı. Şu aradaki faselya çok güzel. Biraz da sık hatta, yani güzelden ziyade biraz da bu ara sık düşmüş. Ben dedim ki bunu e, çoğu yerde mibzerle ekiyorlar ve üstünü koble dediğimiz tarım aletiyle kapatıyorlar. Bizim öyle bir şansımız olmadığı için eski usul elimizle savurarak tohumunu o şekilde attık. Ee, birazcık da toprak yapısıyla alakalı. Yani kırmızı toprak birazcık e, şey yapmıyor. E, bu bitkinin, bu tarz bitkinin e, büyümesini, gelişmesini e, pek istemiyor gibi. Yani tohumla toprak yapısı uygun değil, öyle diyelim. Arıların durumu gayet güzel. Buraya da biraz e, petekli balımız vardı. Onu da sulandırdık. Buraya da döktük. Buradan da içindeki işte mumu, poleni
Yapacağım dedi annem sana.
Efendim oğlum. Gel bakalım.
Tamam yap bir daha, tamam mı?
Efendim oğlum.
Annem bize mangal yap dedi, sen yap, tamam mı?
Tamam, yarın yaparım oğlum.
Tamam.
Gel bakayım gel. Nasılsın?
İyi.
Hadi bir merhaba de bakayım abilere.
Merhaba.
Bir merhaba de bakalım.
Merhaba.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Doktor.
Doktor mu olacaksın?
Hı hı.
Ne doktoru?
Hmm. İyileştirme doktor.
İyileştirme doktoru. Tamam. İyileştirme doktoru ol bakalım sen de.
Tamam.
Dostlar, Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bereketli sezonlarınız olsun. Görüşmek üzere.